Beyler çok kötü gözüküyor ya.
Evet, Hisar bölgesi bizlerin önemli çalışma alanlarından bir bölge oluyor. Burası tabii e, fethedilen şehir, e, tarihi şehir. Dolayısıyla e, bir çırpıda bitecek bir e, durum söz konusu değil. Bizler şu anda Oruç Bey Caddesi'ni bitirdik. Son rötuşları yapıyoruz. Onun açılışı inşallah en kısa zamanda gerçekleştireceğiz.
Tabii bunun akabinde e, Arkeopark kazı çalışmaları devam ediyor. Bu da tabii e, müzeyle birlikte yürütülen bir çalışma. Kazı dediğimiz e, kazma kürek giremiyorsun. E, ince işçilik yaparak, e, araştırarak kazı çalışmalarını sürdürüyoruz. Bu yaz e, kazı çalışmalarını bitireceğiz ki ondan sonraki süreçte, çünkü kamulaştırmaları bitirdik orada. Bundan sonraki süreçte ne yapabiliriz onu e, konuşacağız. Üzerine hangi proje gerçekleştirilir. Ve tabii yine bunun yanında e, şehir bostanı dediğimiz e, Filiboz Mescidi, o civardaki çalışmaları sürdürüyoruz. Filiboz e, Mescidi'ndeki arkeolojik kazı çalışmaları bitti. Şu anda e, projenin e, onaylaması kuruldan bekleniyor ve proje onaylandığında inşallah e, o mescidi yeniden orada ihya ederek onu canlandırmış olacağız. Ve etap etap e, Hisar e, işi bu şekilde tarihi kimliğiyle ortaya çıkıp ayağa kalkacak inşallah.